Çok özür dilerim. Tasla şey yanlış yapmışım. 2021 nasıl indirilir yanlış yapmışım. Hemen oyunu göstereyim. Veya şimdi göstermeyeyim. Şey arkadaşlar, şimdi benim geldiğime buraya tabii bir saniye. Bir saniye arkadaşlar. Benim yazdığımı yazıyorsunuz. İndiriyorsunuz. Arkadaşlar indiriyorsunuz. Burada işte indir diyorsunuz. Ben de indirdi zaten. İndirdikten sonra Zarçev'e giriyorsunuz. Ondan sonra da şuna tıklıyorsunuz. Donald'a tıklıyorsunuz. Uygulamayı indikten sonra basıyorsunuz üstüne. Görüntüleye. Görüntüledikten sonra APK bir saniye. APK bir saniye arkadaşlar. Evet, APK. Şimdi telefonunuz veya tabletiniz kaç inçse ona basıyorsunuz. Kaç inç? Benim telefonum 6 inç. Ben 6'ya basıyorum. İndir diyorum. İşte siz burada indireceksiniz. Ama sakın ama sakın oyunu açmıyorsunuz. Açarsanız gider. Sakın açmıyorsunuz. Ben iptale tıklayacağım. Siz orada bitti ve şey aç çıkıyor ya arkadaşlar. Bitti ve aç. İşte siz oradan bittiye tıklıyorsunuz. Ondan sonra data dosyasını kuracağız. Ay bir saniye. Basılı tutuyorsunuz. Kopyala diyorsunuz. Ondan sonra şuradaki yere basıyorsunuz. Donald'a basıyorsunuz. Yok. Basmıyordunuz herhalde ama cihaz hafızası diyordunuz. Doğru. Bakın şimdi. Buraya gelip Android'e giriyorsunuz. Data'ya giriyorsunuz. Aşağıya kaydırıyorsunuz. Burada bu. Buna tıklıyorsunuz. Tüm dosyalar değiştir. Burada oluyor. Ben yapmayacağım. Ben de yüklü. Bakın oyun böyle göstereyim hemen. Hemen göstereyim. Böyle açılıyor arkadaşlar. İnternetli. İnternetsiz değil. Biraz hastayım arkadaşlar. İnşallah sesim kötü gelmiyordur. Bakın. Ben mesela maç yapacağım. Çıkayım bir. Mesela niye böyle oldu? Yenildim saydı oyun beni. Şimdi bir saniye.
Bir saniye arkadaşlar. Heh, bakın. Şimdi oyun menüsü böyle. Buraya geliyorsunuz, mod seç falan. İşte burada hazırlık maçları yapıyorsunuz. Böyle değiştirebiliyorsunuz. Karşı tarafı da aynı. Ligler var. Burada şey yapıyorsunuz. Bakın. Burada Şampiyonlar Ligi var. Bakın, Dünya Kupası da var. Hemen şu aşağıda bir saniye. Dünya Kupası da var. Göstereyim. Bakın bunlar var. Şampiyonlar Ligi var. Dünya Kupası var. Avrupa Ligi var. Bakın. Bütün şeyler var. Hemen maçın içini göstereyim arkadaşlar size. Hazırlık maçı yapalım. Mesela Süper Lig, rastgele Lig, La Liga, Atletico Madrid, Galatasaray diyelim. Maç yapmayacağım. Göstereceğim sadece arkadaşlar. Bakın geç bunları. Böyle. Böyle yani. Ve arkadaşlar ve bay bay.